Arzo.
Taktım kafaya bandanayı, s**tim birden zarganayı. Belden çıkar makinayı, ben sana göstereceğim asıl dayıyı. Taktım kafaya bandanayı, s**tim birden zarganayı. Belden çıkar makinayı, ben sana göstereceğim asıl dayıyı. Daha iyi, daha iyi. Mekana gir ve hovardayım. Ben bu gece yine televizyondayım. Onu sakın ağzını açmayın. Patlayan flash'tan kaçmayın. Çalmaz boşuna aramayın. Açamayacağım, boşa uğraşmayın. Bombof ve hayat içindeyim. Bana bir şey değil ki koyayım.
İstanbul Esenyurt'ta iki kişinin hayatını kaybettiği silahlı saldırı anı iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Lüks bir ciple olay yerine gelen ve silahlı saldırıyı düzenleyen 4 kişiden biri yakalandı. Diğer 3 saldırganı yakalamak için çalışmalar sürüyor.
Ellerim kanda olsa da yine gelirim senin yanına. Sevindim bebek senin adına, ortak olurum da acına. Takılmam asla bir kadına, gel ortak ol mağdur çağına. Mala geleceğine gelsin canına, ne olsun olsun kimseye acıma. Çok istedim bebek benim yanımda kalmanı. Duydum salmışlar seni, kim bıraktı tasmanı? Saldım piyasaya parçamı, böldüm ikiye pastanı. Kendini hazırla çünkü göreceksin en baba hayvanı.
Taktım kafaya bandanayı, s**tim birden zarganayı. Belden çıkar makinayı, ben sana göstereceğim asıl dayıyı. Taktım kafaya bandanayı, s**tim birden zarganayı. Belden çıkar makinayı, ben sana göstereceğim asıl dayıyı. Daha iyi, daha iyi.